Ayrılıktan zor belleme ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Eller! Evet, kim bilir bir daha ne zaman karşılaşacağız ona edelim. Hatta başlamadan önce başkanım ne güzel düşünmüşsünüz. Pandemide değerli bir
Çok teşekkür ederiz. Estağfurullah. Sizin bir emriniz olursa biz her zaman buradayız. Evet, bugün Kahramankazan'ımızda Ulu Çınarlarımızla birlikteyiz isimli bir program düzenledik. Bu programın önemi şu: 60 yaş ve üzeri Kahramankazan'da ikamet eden tüm büyüklerimize özel, sadece onlar için bir konser yapmak istedik. Onlarla birlikte olmak istedik. Çünkü bereket büyüklerle beraberdir. Düşüncemiz bu. Onları gelmek durumunda olamayanları, zor durumda olanları kendimiz aldık, getirdik. Onlara bu Ramazan öncesinde gönüllerince bir program yaşatmak istedik. Onların duasını almak istedik. Kucaklaştık, sarıldık. Onlardan da tek bir şey istedik. Ülkemiz için, memleketimiz için bol bol dua edin dedik.
Bir şeyle karşılaşıyorum. Pandemide ulu çınarlarımız gerçekten evde çok bunaldılar, yoruldular, sıkıldılar. Onlara belediye başkanımız, Sayın Kahramankazan Belediye Başkanımızın böyle bir şey düşünmesi beni çok mutlu etti. İnşallah onlar da bugün mutlu ayrılmışlardır.
Hep karşınızda böyle cıvıl cıvıl gençler bekliyordunuz. O enerjiyi aldınız mı, o gençlerin enerjisini?
Gençler tabii ki oyunlarıyla, danslarıyla sahnede bize eşlik ediyorlar ama yaşlılarımızın da, ulu çınarlarımızın da bize bakışlarıyla, böyle alkışlarıyla gerçekten o enerjiyi bize hissettirdiler.
Canım Allah Allah. Gönlümüz evlerde yata yata bu hale geldik. Bir gönlümüz gözümüz açıldı.
Teşekkür ederim.
Oğuzları başımızdan eksik gitmesin. Torunumun adı da Oğuz.
Bunları da başımızdan eksik etmesin Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah. Ben 40 senelik muhtarım, böyle bir Cumhurbaşkanı ömrümde görmedim, şart olsun.
Çok güzel oldu kızım, memnun olduk.
Beğendin mi?
Beğendik tabii ki, her zaman her zaman böyle olsa. Hocanın yeri ayrı, bunun yeri ayrı. Biz yaşlıyız, 72 yaşındayım ben. Hastalıktan bir yana çıkamıyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Olsun düzenleyenden, yapandan, emeğe geçenden hepinizden Allah razı olsun. Cümlemizden, başkanımızdan, hepinizden, hepinizden.
Ben başkanıma kurban olayım. Hepsine kurban olayım. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhatlik, mutluluk, huzur versin inşallah.
Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın.
Memnun kaldınız yani.
Memnun kaldım kızım, çok memnun kaldım. Allah razı olsun.